Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 19. bölümünde 345 Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir yamuk sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. ABCD ve AKBC yamuk, AB ile DC paralel, KB diktir DK, AC diktir DK, BE ile EC eşit verilmiş, KB uzunluğu 4 cm, AK 8 cm ve AD de 20 cm olduğuna göre DE ile EC'nin toplamı kaç santimetredir diye sormuş. Şimdi adım adım ilerleyelim. Bir kere burada eşitlik durumu var. Onu bir şekilde kullanabilmem lazım. Yamukta eşitlik durumlarında aklımıza orta taban geliyor. Aynı zamanda paralelliği kullanmamız gerekiyor ve diklikler verilmiş. Diklikleri de kullanmamız lazım. Şimdi dikkat ederseniz burada paralellikten dolayı bakın şuradaki açıyla şuradaki açının tamamı yöndeş açılardan aynı. O zaman nokta 90, mesela ben buradaki açıya çizgi dersem aynı şekilde ABC üçgeninde 90 noktaysa burası da çizgi olmuş oluyor. Demek ki bu üçgenler benzer. AKB dik üçgeni ile ADC dik üçgeni benzer ve benzerlik oranı zaten direkt belli. Noktanın karşısı bakın dörtgen, çizginin karşısı 8. 1'e 2 oranı var. O yüzden alt tarafta da noktanın karşısı çizginin karşısının yarısı olur. Yani buradan ben AC uzunluğunun, yani şu uzunluğun 20'nin yarısı 10 olduğunu buldum bir kere. Yani kenar açı kenar benzerliğine göre benzer veya açı kenar açıya göre benzer. Bundan sonra eşitliği kullanabilmek adına orta taban yapacağım. Orta taban olsun diye E noktasından AK'ya bir tane dik indiriyorum. Buradan dik indirdim. Dikmenin geldiği ayağa da örneğin H dersem HE uzunluğu AKBC yamuğunun orta tabanı oldu. Orta taban yaptığıma göre ortadan bölmüş çünkü EC ile BE eşit olduğu için buralarda 4 4 olur. HE orta tabanı alt taban artı üst tabanın toplamının yarısından 10 artı 4 bölü 2'den gördüğünüz gibi şu kısım 7 olmuş oldu. Bunu bulduk. Ondan sonra bize neyi soruyor? DE ile EC'nin toplamını. Önce bir DE'yi hesaplayabiliriz. Çünkü DE uzunluğuna bakın. DE uzunluğunu içine alan dik üçgenimiz. Bakın şurası DE uzunluğu. Şu uzunluğumuz toplamda DH uzunluğu ve şurası da 7 olacak şekilde bu yeşil dik üçgen oluştu. Bu yeşil dik üçgenin kenarlarına bakarsanız şu uzunluğun tamamı buraya kadar 24 oluyor. Aynı şekilde HE 7 ise 7, 24, 25 üçgen oldu. O yüzden burası 25 geldi. DE tamam. Bulmam gereken yer EC ya da BE aynı şey zaten. Onu da şurada üst tarafta dik indirerek yapabiliriz. Şöyle devam edelim. İster buradan bir tane dik indirin ya da bunu dikdörtgene tamamlayın. İçeride orası karışmasın diye ben dışarıdan devam edeceğim. Yani şuraya dik indirdim. Buraya da örneğin L noktası dersem HKLE şeklinde bir dikdörtgen yaptım. Dikdörtgen olduğuna göre HE uzunluğu 7 ise KL de 7. O yüzden şu kısma 3 kalıyor. HK uzunluğu 4 ise EL uzunluğu da 4 olur. O da ne yaptı? 3, 4, 5 üçgen oluştu burada. O yüzden bu uzunluğumuz 5. Orası 5 ise EC de 5 olur. Bize sorulan kısım DE ile EC'nin toplamı. DE uzunluğu 25, EC uzunluğu 5. Toplarsanız 30 santimetre gelmiş olur. O yüzden cevabımız B seçeneği geldi.
Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.